Merhaba. Bir dakika. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir dakika. Korku oyunu oynayacağız. Bunu bilmeyen yoktur galiba. Her şimdi bir başlayalım inşallah korkuda. Hı? Aha. Ha? Neredeyim lan ben? Mickey'e bir bakalım. Tamam. Ha. Şöyle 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 şöyle. Tamam kapa. Tamam hadi konuş. Aha. Bununla basılmıyor burada. Kapa.
Hello? Hello, hello? I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night. I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Hı.
You'll do fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay?
Emin misin?
Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. It's kind of a legal thing. Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Legal mi?
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced. Blah, blah, blah.
Öleceğim ya sıkılmaktan.
Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about. The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Zaten birinci gece kolay ya. Bak şunlar böyle ölmüş bunlar.
No.
Aa, bak şurada utançtan kaçmış.
If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Şu an tüylerim ürperiyor. Şunu aa bak normale oyunda bir dakika biraz benziyor.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right? Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Ya abi hadi ya.
They're left in some kind of free
Tamam hadi hadi. Anladık. Tamam. Kim? Ah. Korkuyorum. Şuraya yapacağım. Bir dakika arkadaşlar, kameraları size göstereceğim. Burada bunlar var, bunlar var. Hiçbir şey yaramayan şeyler var. Burada benim olduğum yer. Bir dakika lan o ne? Ha şey. Sonra burada hiçlik var. Sonra burada tuvaletler var. Burada şeyler var. Gösterdim buraları. Şimdi ben kameramı bir şuraya alayım. Yuh.
Çok korkunç gözüküyor. Şu güzel de. Şu Angry Birds'teki şu üçgen yapınca kafasına. Angry Birds'teki. Aha. Ona çok güzel resim. Aynı benim çocukluğumdaki resim. Yani -1 yaşında. <laughs> 11 yaşlı kişiler için bu çok zor olabilir. Yani <laughs> 11 yaşındakiler oynaması. Ben en azından 11 yaşından büyüğüm. O 3. 70. Nasıl çeşit? Hiçliğe bakmayı çok seviyorum. Çünkü sevmiyorum. Night 4'e atlayayım mı? Bak. Dınını dınını dınını. Evet arkadaşlar, 4 tam oldu. Ah. Kamera da dönmüyor yani. O tuvalet. Ha, biriniz hareket edecek mi? Saat 4 oldu, hala hareket etmiyoruz arkadaşlar. Oyun bu kadar easy değil. Merak etmeyin, ben bunun Night 3'ünü gördüm. Öldüğüm oluyor mu? Öldüğüm olmadı daha. Şu an kadar olmadı diyelim. Bu oyunu çekeceğim hiç aklıma gelmemişti, biliyor musunuz? Tüylerim ürperiyor. Ama korkmuyorum çünkü 11 yaşında değilim. Daha büyüğüm. 11 yaşının altındakiler şu an yerde yatıyordu. Tamam. Gördüm gördüm abi. Bakıyor. Bakıyor. Bir dakika, selamünaleyküm. Selamünaleyküm kardeş, bize mi geliyorsun? Aleyküm selam, hadi görüşürüz. Bize takmış. Selamünaleyküm kardeş, ne oldu? Pizza mı gördün? Allah'ım, pizzaya mı bakıyorsun? Bak şimdi dın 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 olur senin var. <laughs> Dın dın dın. Gitti bir yere, vallahi gitti bir yere. Nereye gittin lan? Nerede? Oğlum bu çıkmış ya. Bu burada. Aa, bu kadarına gitti. Kötü. Ne olur beşam. Ah! You can relax now. <laughs> Relax diyeceğim. Oh. Ölüyorum. Jump scare son. Please donate 10 Robux. Which is again 10 Robux mu vereceğim hayat? Deadlock to be continued. Daha gelmemiş. Multiplayer menu. Ha kapanmış. Join random FNAF 1 server. Create private. Bu ne? Buna bir gün bakacağım. Arkadaşlar, ben şu an relaxlamaya gidiyorum. Bak. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu an ara verdim. Aha. Lan. İki çubuk ve Aha, çubuk değil mi? Sana, al sana bir hediyem var abi. Hmm. Ha? Hey, goodbye. Tabii ölünür. Ben 15 kere öldüm. Kaç ya. Seni atarım oyundan. Arkadaşlar, ikinci video gelecek. Şimdilik ara ver diyorum. Bir daha gelsin geliyor ama ben biraz şöyle biraz harcayayım. Ya. Oh. Ha. Kocaman. Şunu nedense seviyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar mı? Bu kadar mı? Bu kadar mı dedin sen? İyi, tabii ki de. Daha var. Şimdi şöyle bir durduralım. Evet arkadaşlar. Ondan sonra bu videoyu çekmeyi düşünüyorum. Sonra bir bakalım. Bu oyunda iyiyim. 96 seviye falanım ama bu hesaptan değil. Başka bir hesaptan. Burada arkadaşlarım var. Arkadaşlarım derken gerçek arkadaşlarım var değil. Başka arkadaşlarım var. Ama beni arkadaşlıktan attılar. Ama ben kızmadım. Çünkü yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bir dahakine oyun şeyi verin yoksa diğerlerine devam edek. Lütfen yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.